Herkese merhabalar arkadaşlar. Kafadan bacaklı sınıfına giriyor kalamarlar. Görüyorsunuz burada. Bakın. 10 kolludur kalamarlar. 8 tane kısa, 2 tane uzun. Peki bu uzun kollar ne işe yarıyor? Arkadaşlar bunları küçük balıklara çok seri bir şekilde fırlatıyor. Burada vantuzlar var. Kalamarların kollarında vantuzlar bulunur. Yapışmaya yarar. Bununla balığa yapışıp gövdeye çeker. Burada da papağan dişi gibi bir diş bulunur. Yaklaşalım bak gösterelim bak. Buradan parçalayarak gövdesini alır. Görüyorsunuz yan yüzgeçlerini. Çok hızlı yüzebilirler. Ve mürekkep püskürtür arkadaşlar kalamarlar. Onunla da ünlüdür. Avcılardan kaçmak için buradan mürekkep püskürtür. Denizi simsiyah boyar ve ona kaçma olanağı tanır. Kalamarlar daha da büyüyebilir. Sularımızda 10 ila 20 kilo kalamarlara rastlanabilir ama artık onlara da çok zor rastlanıyor. Önceden çıkıyordu. Genelde 1-1,5-2 kilo arası maksimum boyutlara rastlıyoruz çok sık olarak. Peki kalamarlar kafadan bacaklı sınıfına giriyor. Eti nasıl? Eti de çok lezzetli arkadaşlar. Gerçekten kalamar tava efsane olur. Herkesin de vazgeçilmez lezzetidir. Özellikle restoranların da baş tacıdır bu kalamarlar. Görüyorsunuz. Çok lezzetli deniz ürünlerimizden kalamarlar. Evet. Böyle güzel içerikler için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.